Ben Bilmem Şehrim Bilir programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gizem Güngör. Sizlere Tunceli merkezden sesleniyoruz efendim. Cocoon Baby Spa ve Masaj Merkezi'ndeyiz. İşletme sahibi Aybüke Yılmaz'ın yanındayız ve aynı zamanda Yiğit Ali Yılmaz'ın da yanındayız. İsterseniz onları tanıyalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Bizler deyiz, sağ olun. Siz de hoş geldiniz Yiğit Ali Bey. O, o sessizlik, o bakış efendim, yani dünya tatlısı maşallah. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Aybüke Yılmaz, yirmi yedi yaşındayım. Aslen tıbbi sekreterim, yani mesleğim o şekilde. Ee, onun dışında yedi aylık bir bebeğim var. Bu serüvene de bu şekilde başladık. Öyle.
Peki nasıl oldu bu giriş, bu sektöre giriş hikayeniz?
Evet. Bebeğim on beş günlükken kolik bebek olduğunu öğrendik. Ee, daha sonra oradaki hemşirelerin yardımıyla bebek masajını öğrendim. Daha sonra bebeğime bunu uyguladıkça aslında faydasını da gördük. Bu şekilde atlattık o süreci. Bilir anneler zaten ne kadar zor bir süreç olduğunu, uykusuz geceler, yorgunluk, çok zorlu olsalık zaten ayrı zor. O şekilde öğrendim. Daha sonra dedik ki eşimle, hani mesleğimi de yapamıyorum, neden bir spa merkezi açmayalım? O şekilde girdik. Bebeğimize de faydası vardı. Spa merkezine götürdük. Orada aşırı faydasını görünce evimizde de hidroterapiye devam ettik. Özel havuz aldık, boyun simidi aldık. O şekilde dedik ki bu güzellikten neden diğer bebekler de faydalanmasın? Zaten Tunceli'de de ilkiz. O şekilde girdik bebeğimle beraber. Umarım güzel olur.
Umarım efendim. Peki ne- hizmetleriniz nelerdir?
Hizmetlerimiz hidroterapi yapıyoruz. Ee, şeffaf bir havuzun içinde bebeklerin dans ettiğini görebilirsiniz. Çok güzel. Yani anneler için özellikle. Daha sonrasında bebek masajı yapıyoruz. Bebeklerin kolik ve bazı sıkıntılarını giderebilmek için. Hamile yogası yaptırıyoruz. Bebek pilatesi yaptırıyoruz. Ondan sonra süt banyomuz var bebekler için. Konseptli partiler de düzenliyoruz ayrıyetten. Onun dışında ben kendime kattığım bir şey oldu. Nefes koçluğu yapıyorum kendim. O şekilde hizmetlerimiz var. Daha da çoğaltacağız zamanla, alıştıkça, insanlar bize alıştıkça, biz insanlara alıştıkça talebe göre biraz daha çoğaltmayı düşünüyoruz.
Ne güzel anlattınız, ne güzel ifade ettiniz kendinizi gerçekten. Peki sizi özel kılan nedir Aybüke Hanım?
Ee, Beni diğer spa merkezlerine göre özel kılan kendimin de bebeğimin olması. Zaten bu işe de dediğim gibi o şekilde girdim. Kendi bebeğime nasıl davranılmasını istiyorsam diğer bebeklere de o şekilde davranacağım. Ona ben çok özenli davranıyorum. Çok güzel davranıyorum. Diğer bebeklere de bu şekilde olacak. Benim hassas noktam bebekler.
O, o şekilde.
Zaten bir anne olarak diğer annelerle empati kuruyorsunuz her şeyin başında. Önemli olan da bu gerçekten. Zaten böyle gözlerinin içi parlayarak anlatıyor Aybüke Hanım. Siz de fark etmişsinizdir. Peki nasıl ulaşabilir izleyenlerimiz size?
Sosyal medya hesaplarımızdan, e-mail adresimizden, telefon numaralarımızdan ulaşabilirler.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak eklemek istediğim bir şey, bu kesinlikle lüks değil, bir ihtiyaç. Anneler bilirler diyorum ya, kolik bebeği olan anneler beni çok iyi anlayacaktır dinlediklerinde. Bu kesinlikle lüks değil. Yani ayda bir kere, on beş günde bir girebiliyorlar hidroterapiye. Bebekler için sihir gibi bir etkisi var. Yani getirsinler, görsünler, ne demek istediğimi anlayacaklar. Bir daha da asla vazgeçemeyecekler. Çünkü biz o şekilde olduk. Düşünün, merkez bile açtık yani.
Çok da güzel olmuş. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için buralara kadar.
Sağ olun. Efendim sizlere Tunceli Merkez'den seslendik. Cocoon Baby Spa and Masaj Merkezi'ndeydik. Aybüke Hanım'ın yanındaydık. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.